Merhaba arkadaşlar, ben Osman Hoca. Osman Hoca ile Matematik ÖABT kısa yollarının ilk videosu olan hacim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla size hacmin kısa yollarını vermeye çalışacağım. Tabii ki şu an karşımda kimse yok. Yani heyecanlanmak için sebep arıyorum ama şu an tüm herkesin beni dinlediğini düşünerek bu dersi anlatıyorum. 4000 tüm arkadaşlarımız, yani 4000 arkadaşımızın beni dinlediğini düşünerek bu dersi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle size hacimi anlatacağım ben. Hacim dediğimiz şey arkadaşlar her zaman şuna eşittir bakın. Hacim dediğimiz şey arkadaşlar alanlar toplamına eşittir. Hacim dediğimiz şey arkadaşlar alanlar toplamına eşittir. Şimdi ben size hacimi kafanızda bir canlandırmak istiyorum. Bunun için hocam öncelikle bir x, y düzlemi çizeceğim. Ve çok kolay bakın kafanızda bu canlanacak. Şimdi x, y düzlemi çizdiğim zaman karşınızda şöyle bir eğri var hocam. Ben bu eğriyi alacağım, OX ekseni etrafında döndüreceğim. Bir eğriyi hocam OX ekseni etrafında döndürmenin yolu bu eğrinin bu eksene göre simetriğini aldıktan sonra hocam burada oluşan bütün çemberlerin alanlarını toplamak demektir. Sizin gözünüzde daha güzel canlanması için hocam şuraya bakın. Bir çember çizeceğim. Şuraya da hocam bir çember çizeceğim. Hani hem görsellik olsun açısından böyle yaptım. Şimdi hocam sizin de gördüğünüz gibi şurada da bir çemberim oluşacak. Burada bakın arkadaşlar A ve B aralığında, burada hocam A ve B aralığı diyelim şuraya. A ve B aralığında bir sürü çember oluştu. Şimdi bu çemberlerin toplamını hocam alabilmek için benim hangi kavramı kullanmam gerekiyor? İntegral kavramını kullanmam gerekiyor. Şimdi öncelikle integral ne demek? Hocam integral dediğiniz şey her zaman limit ve toplam ifadesinin birleşmesi demektir. Şimdi toplam İngilizce'de hocam sum demektir. Ve dikkatinizi çekiyorsa integral işaretindeki S harfi de buradan gelir. Bu S harfini aldınız hocam. S harfini en sonsuza giderken bu şekilde uzattığınız zaman buradan biz şey elde ederiz. İntegral elde ederiz. O mantıkta o zaman bir tane dairenin şeyi burada neye eşittir alanı söyleyin bana. Burada bir tane dairenin alanı hocam kime eşittir? Pi r kare eşittir. Şimdi rahat görmeniz için de ben burada R'yi çizmek istiyorum hocam. Mesela örneğin R'yi şurada göstermek istiyorum size. Şu nedir? Bizim R'mizdir bakın arkadaşlar. Pi çarpı R kare dedim ben. Şimdi şunu yapacağım. Tüm alanların toplamı da bana hacimi verdiği için hocam. O zaman ne yapıyorum söyleyin. Pi çarpı sınırlarımız nereden nereye hocam? A'dan B'ye şöyle diyoruz değil mi? R kare dx diyoruz. O zaman bu da şuna eşittir. Pi çarpı diyorum. A'dan B'ye. Burada R'miz kime eşittir arkadaşlar? Fonksiyonun kendisine eşittir. O zaman biz buna ne diyoruz? F kare x dx diyoruz. Hocam sizin de gördüğünüz gibi çoğu kitapta zaten bir eğrinin OX ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini veren formül şudur. Ama şimdi biz burada sınır acaba niye dx'e bağlı sorusunu ben size sormak istiyorum. Bunun sebebi ne? Hocam bunun sebebi şu.
Hani biz şurada aşağı doğru bir çizgi indirdik hocam. Bu çizgi hangi eksene dik? OX eksenine dik olduğu için sınırımız kime bağlı oldu? Dx'e bağlı oldu. Şimdi sizden ben şunu görmenizi istiyorum hocam. Mesela bir tane örnek çizmek istiyorum. Örnek bir şey çizmek istiyorum. X, Y düzlemi çizmek istiyorum. Şu X düzlemimiz olsun, Y düzlemimiz olsun, şu da X olsun. Şimdi hocam mesela örneğin benim eğrim şu şekilde olsun. Ben eğrimi bu şekilde çizdiğim zaman. Şimdi ben size şunu istiyorum. Eğer ki ben buradan Y'ye doğru bir dik indirirsem hocam sınırlar kesinlikle kime bağlı söyleyin bana? Y'ye bağlı. Ama mesela ben örneğin şöyle bir şey çizdiğim zaman, eğri çizdiğim zaman şuradan bir nokta alıp aşağıya bir dik indirdiğim zaman şu an bu hangi eksene dik hocam indirdiğim çizgi? Evet, OX ekseninde dik olduğu için sınırlar kime bağlı olacak? Dx'e bağlı olacak. Yani bir hacim sorusu çözerken hocam en başta şunu bileceksiniz. Acaba sınırlar dx'e mi bağlı, dy'ye mi bağlı? Sınırların dx'e bağlı olup olmadığını anlamak için hocam aşağı indirdiğiniz çizgiye bakıyorsunuz. OX eksenine dikse sınırlar x'e bağlı. Eğer indirdiğiniz çizgi OY eksenine dikse sınırlar kesinlikle kime bağlıdır? Y'ye bağlıdır. Şimdi hocam size ne zaman kabuk, ne zaman disk kullanacağınızı öğreten yöntemden bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle düşünün mesela yine biz hocam şey alalım. Bir tane XY düzlemi alalım. Mesela XY düzlemimiz şu şekilde olsun. Şimdi hocam örnek veriyorum. Ben burada bir tane eğri çizdim. Rastgele bir eğri çizdim. Ben şimdi bunu şeyde döndürmek istiyorum. Mesela OX ekseni etrafında döndürmek istiyorum. OX ekseni etrafında döndürürken hocam dikkatinizi çekiyorsa şu benim bölgemden ben aşağı bir ne inmem lazım söyleyeyim. Bir dik inmem lazım. Doğru mudur? Bu indirdiğim dik döndüreceğim ekseni dikse hocam bakın burada bir kafiye var. Dikse disk. Evet tabi normalde sınıfta öğrenciler olsaydı bayağı gülerlerdi. Siz de içinizden gülün. Dikse disk yöntemi. Bakın bu çok akılda kalıcı bir yöntem arkadaşlar. O zaman neymiş? İndirdiğim çizgi döndüreceğim ekseni dikse disk yöntemi kullanacakmışım. Hocam kabuksa ne yapacakmışım o zaman? Evet söyleyin. Tam tersi pardon. Paralelse kabuk yöntemi kullanacağım. Neymiş? Paralelse evet kabuk yöntemi kullanacağım. Şimdi bunu daha iyi anlamanız için size bir örnekle bunu anlatmak istiyorum. Şöyle yapalım mesela. Bir tane örnek verelim size. Örneğin arkadaşlar şöyle yapalım. Y eşittir kök x eğrisini ele alalım. Bir de x eşittir 1 doğrusunu düşünelim. Y eşittir kök x doğrusu ve x eşittir 1 ekseni tarafından sınırlanan bölgenin hacmini bulacağız. Öncelikle tabii ki ne yapacağım? Öncelikle şey diyeyim ben bunu OX ekseni etrafında döndüreyim.
Ondan sonra şöyle yapayım arkadaşlar. Y eşittir eksi 1 etrafında döndüreyim. Daha sonra ne yapayım? Evet, y eşittir 1 etrafında döndüreyim hocam. D eşittir. Nerede döndüreyim bir de? Son olarak y eşittir 2'de döndüreyim. Şunu kesinlikle bakın arkadaşlar size söyleyeyim. Çoğu kitapta şunu görürsünüz ve bunun aşağıdaki hiçbirini görmezsiniz. Çünkü niye? Şurada döndürmeyi tüm herkes biliyor. Bir şey tabii şey var, bir formül var. Ne? Pi çarpı A'dan B'ye f kare x dx deyip geçiyor herkes. Ben ama size anlatacağım yöntemle her biri etrafında döndürmenin ne kadar basit olduğunu şimdi göreceksiniz. Şimdi hocam ben ilk olarak şunu yapacağım. Y eşittir kök x eğrisi ve x eşittir bir doğrusu tarafından sınırlanan bölgenin OX ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini bulalım. Şimdi o zaman şunu yapıyoruz hocam. Öncelikle şunu yapıyorum. Öncelikle her zaman olduğu gibi şeyi çizeyim. Bir x, y düzlemi çiziyorum hocam. Şimdi x, y düzlemi çizdim. Ben size ne dedim? Y eşittir kök x ve x eşittir 1 dedim. O zaman öncelikle hocam şöyle yapayım. Y eşittir kök x çizeyim. Daha sonra da hocam ne yapayım bunun yanına? X eşittir 1'i çizeyim. Daha güzel anlamanız için hocam şuranın içini ben sarıya boyamak istiyorum. Şimdi benim amacım şu mudur? Ben hocam bu sınırlanan bölgenin OX ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini bulmaya çalışacağım. Şimdi amacımız her zaman neydi hocam? Bir çizgi çizmek. Tamam mı? Amacımız her zaman neymiş? Bir çizgi çizmek. Şimdi ben şöyle bir çizgi çizsem. Örneğin hocam bakın şu çizdiğim çizgi. Öncelikle size şunu soruyorum. Sınırlar nereye bağlı? Çizdiğim çizgi OX eksenine dik olduğu için sınırlar kesinlikle hocam kime bağlı? Evet, sınırlar kesinlikle D X'e bağlı. Aynı zamanda bu indirdiğim çizgi döndüreceğim eksene dik olduğu için dikse disk yöntemini kullanıyorum. O zaman bu indirdiğim mavi çizgi arkadaşlar benim için bu indirdiğim mavi çizgi ne oldu benim için söyleyin arkadaşlar? Yarıçap oldu bakın. Bu mavi çizgi benim için ne oldu? Yarıçap oldu. O zaman bana söyleyin arkadaşlar. Şurası zaten kaçtı? 1'di o zaman söyleyin. Pi çarpı sınırlarının zaten ben x'e bağlı olduğunu biliyorum. Nereden nereye? 0'dan 1'e r kare dx. Bakın kesinlikle bunu bilerek ve isteyerek yaptım. Söyleyin. Ne olacak o zaman? Pi çarpı hocam 0'dan 1'e. Burada r'miz eğer ben şuraya x dersem hocam şurası fx değil midir? Bu çizdiğim eğri de kök x eğrisi değil miydi? O zaman fx'imiz bizim burada ne olur söyleyin bana. Kök x olmaz mı hocam? Kök x'in karesi ne olur? X dx olmaz mı? O zaman sizin de gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde bunun cevabı ne olur? Pi bölü 2 olur.
Ama şu an benim yöntemimin burada nasıl işlediğini görmek çok zor. Çünkü bunu zaten tüm herkes neydi o? Direkt pi çarpı 0'dan 1'e hocam ben bunu f kare dx şeklinde yapıyorum diyebilir. Ama bakın mesela ben bu soruyu çevirdiğim zaman şimdi ne yapacağım bu sefer? B şıkkını çözmeye çalışacağım hocam. Ben B şıkkını ne yapacaktım bunu? Bu sefer y eşittir eksi 1 doğrusu etrafında şey yapacağım. Neydi o? Döndürmeye çalışacağım. Y eşittir eksi 1 doğrusu etrafında döndürelim hocam. Şimdi öncelikle y eşittir kök x eğrimizi çizelim. Şuradan alıyorum. Y eşittir kök x'i çizdim hocam. Daha sonra alıyorum. Bir de neyi çizeceğim söyleyin. X eşittir 1'i çizeceğim. Tabii ki şurayı biraz şuraya yanaştırayım arkadaşlar. Çünkü şey olmasın. Şu içerisini dolduruyorum. Ben yine şuranın ne yapmak istiyorum arkadaşlar söyleyin bana. Evet. Y eşittir. Evet. Ne yapmak istiyorum? Eksi 1 doğrusu etrafında döndürmesini istiyorum. Şuraya da ne diyorum söyleyin. Y eşittir eksi 1 bakın. Döndüreceğim ekseni de şöyle belirtiyorum ki rahat anlayın diye arkadaşlar. Şimdi izleyin beni. Şimdi ben size burada Matrix'te filmde eğer ki hatırlarsınız Morpheus Neo'ya şey diyordum. Mavi hap mı kırmızı hap mı? Burada da mantık buradan geliyor hocam. Mavi çizgi mi kırmızı çizgi mi? Her zaman şunu yapacaksınız. Verdiğimiz bölgeyi elde edebilmek için acaba hangi çizgiden hangi çizgiyi çıkaracağım diyeceksiniz. O zaman şöyle yapıyorum hocam ben. Bakın size kolay anlamanız için şöyle göstermek istiyorum bunu. Öncelikle hocam şunu yapıyorum. Her zaman ne yapıyorum? Mavi çizgiden bakın siz burada kırmızı çizgiyi çıkarırsanız eğer bakın şu sarı bölge kalmış olur. O zaman ne yapıyorum hocam ben her zaman? Şu sarı bölgeyi elde edebilmek için hep mavi çizgiden kırmızı çizginin karesini çıkartıyorum. Sizden istediğim tek şey şu soruya cevap vermeniz. Acaba mavi çizgim neresi? Kırmızı çizgim neresi hocam? Tamam mı? Şimdi bana söyleyin. Mavi çizgiden oluşan yarıçapı söyleyin bana. Şurası zaten bir birimdi hocam. Şurası x değil miydi hocam? Burası x de şurası nedir söyleyin bana. Fx midir? Fonksiyon da ne? Zaten bildiğiniz gibi ne? Y eşittir kök x değil mi? Aynı zamanda hocam şu kırmızı yerden oluşan yarıçapı söyleyin bana. Bir birim değil mi? O zaman şunu yapıyorum hocam. Mavinin karesinden kırmızının karesini çıkartıyorum. Söyleyin. Sınırlarımız kesinlikle tabii ki kime bağlı? Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar indirdiğimiz çizgiler OX eksenine dik olduğu için sınırlarımız DX'e bağlı. Aynı zamanda indirdiğimiz çizgi neydi o döndüreceğimiz eksene dik olduğu için de yöntemimiz kesinlikle hangi yöntem? Disk yöntemi. O zaman şunu yapıyorum hocam. Mavinin karesinden yani pi çarpı sınırlarımız sıfırdan 1'e sizin de bildiğiniz gibi. Ne yapıyorum hocam? Burada toplam kaç birimlik bir yarıçap var söyleyin bana. Fx artı 1'in 1'in karesinden hocam ben ne yapıyorum söyleyin. Kimi çıkarıyorum? Evet. Kırmızıyı çıkarıyorum. Eksi diyorum. Söyleyin ne olacak? Pi çarpı 0'dan 1'e hocam 1'in karesi dx'i ne yaptım? Çıkardım. İşte bütün iş bu kadar kolay. Şimdi bir soru daha çözmek istiyorum ben size arkadaşlar. Bu sefer tabii ki hocam sınırlarımız x'e bağlı olduğu için tabii ki şurada bir dx var. Onu unutmayalım özellikle. Şimdi hocam bir soru daha yapalım. Bu sefer de y eşittir 1 doğrusu etrafına döndürelim. O zaman bölgemizi çizmeyi artık zaten biliyoruz hocam. Ben hemen yine size x, y düzlemimi çizeyim. X, y düzlemimi çizerken tabii şöyle yapayım. Hani görüntü daha rahat olsun diye şöyle yapıyorum. Kök x eğrimi çiziyorum burada. Hemen sizin de gördüğünüz gibi hocam. Şurada hemen x eşittir 1 doğrusunu çiziyorum. Şuraya şey demek istiyorum öncelikle. Şuraya şey demek istiyorum hocam. X eşittir 1 diyorum. Bunları görmemiz güzel olsun. Çünkü şuraya y eşittir kök x diyorum. Ve şu bölgede kalan yer bakın. Burayı hemen yine deminki gibi tarayalım hocam. Şimdi bu bölgeyi ben hocam bu sefer nerede döndüreceğim? Y eşittir 1 doğrusu etrafında. Sizin de gördüğünüz gibi zaten x eşittir 1 olduğu yerde y eşittir 1 olduğu yer şurası mıdır? Yani benim aslında burada yapmam gereken bunu şurada döndürmek değil mi? X eşittir 1 doğrusu etrafında döndürmek. Tabii ki bunu hani tam şuraya denk getirelim hocam. Daha güzel anlayalım o şekilde. Şöyle yapalım. Evet. Şurada döndüreceğim. Şimdi sizden şunu istiyorum hocam. Acaba şu bölgeyi elde etmek için ben mavi çizgim sizce neresi, kırmızı çizgim neresi? Bakın ben bunu gördüm hocam burada. Bakın şurada bir boşluk var. Zaten bunu ters şekilde çizerseniz sarı çizgi üst tarafa gelir. Yani ben buradan direkt mavi çizgimi gördüm. Siz de inşallah görmüşsünüzdür. Bakın şurası değil mi hocam? Mavi çizgim benim neresi bana söyleyin. Şu mavi çizgim şurası, bakın ben gördüm. Buradan hocam sarı bölgenin kalması için kırmızı çizgim yani o boşluk da şurası mı oluyor? Herkesin gördüğü gibi. O zaman bana söyleyin hocam. Mavi çizgimden gelen yarıçap ne benim? Evet. Evet. Mavinin yarıçapı ne? Mavinin yarıçapı. Evet. Şöyle yapalım. Mavinin yarıçapını ben gördüm hocam. Kaç birim söyleyin bana. Şurası zaten y eşittir 1 değil miydi? Kaç birim hocam? 1 birim. Doğru mudur? Bana şimdi sizden şeyi bulmanızı istiyorum. Kırmızının yarıçapını bulmanızı istiyorum. Evet. Kırmızının yarıçapı kime eşittir hocam? Söyleyin bana. Zaten tamamı 1 birim. Şimdi sizden şuna dikkat etmeni istiyorum hocam. Bak şuradan aşağıya ben bir şey indirsem. Neydi o? Şuradan aşağıya ben bir çizgi indirsem. Şuraya x desem. Şurası ne olur hocam söyleyin bana. Fx olmaz mı?
Soruyorum ben şimdi size. Tamamı kaç birim? 1 birim. Şurada bulduğum şey ne? Yer ne hocam? Fx değil mi? O zaman şuraya kalan yer hocam ne oluyor söyleyin bana. Evet. 1 eksi fx olmuyor mu bakın. Tamam 1 birim. Değil mi? Şurada kalan yer ne hocam? Fx birim. O zaman ne olacak bunun yarıçapı da? 1 eksi fx olacak. O zaman şunu yapmak istiyorum ben size. Evet. Şurayı silelim ve şeyimizi yazalım. Hacmimizi yazalım. Evet şöyle yapıyorum hocam. Söyleyin bana. Mavinin karesinden yani evet söyleyelim. Pi çarpı 0'dan 1'e hocam ne diyorum söyleyin bana. 1'in karesi ve sınırlar kesinlikle tabii kime bağlı? Dx'e bağlı. Sebebi ne? Çünkü indirdiğim çizgiler OX eksenine dik olduğu için sınırlarımız kesinlikle dx'e bağlı. Ondan sonra hocam mavinin karesinden kırmızının karesini çıkartıyorum. Yani pi çarpı diyorum. Yine sınırlarımız nereden nereye? 0'dan 1'e. Söyleyin kırmızının karesini bana. Evet 1 eksi diyorum. F x'in diyorum karesi dx diyorum. Tabii ki hocam burada fx dediğim şeyin ne olacaktır? Evet söyleyin bana. Zaten belli fonksiyonu vermiş. Ne olacaktır tabii ki? Kök x olacaktır. Bu kadar basit hocam. Öncelikle şunu yapıyoruz yani her zaman. Bölgeyi çizdik değil mi hocam? Acaba ben bu sarı bölgeyi nasıl elde edebilirim? Mantıken düşünün. Nasıl elde edebilirsiniz? Şu kırmızı çizgiden şu mavi çizgiyi çıkardığınız zaman ne yaparsınız? Şu sarı bölgeyi zaten çok rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? Elde edebilirsiniz. Son bir örnek daha çözüp hocam videomu bitirmek istiyorum. Şimdi bu sefer de aynı eğrimizi ne yapalım? Y eşittir 2 doğrusu etrafında döndürelim hocam. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapıyorum bakın. Şöyle çizeyim yine her zamanki olduğu gibi. Evet şuradan da kök x çizelim. Hocam ben bunu nerede sınırlıyordum söyleyin. X eşittir 1 ile sınırlıyordum. Şurası x eşittir 1 de hocam. Eğrimiz neydi? Evet söyleyin. Y eşittir kök x'ti. Doğru mudur? Hatta hocam şöyle yapmak istiyorum ben. Bunu buraya yazmak istemiyorum. Çünkü görüntü esnasında şey oluyor. Hani y eşit kök x olduğunu biliyorum. Daha rahat görün diye buraya yazmak istemedim. Şimdi ben bunu nerede döndüreceğim hocam söyleyin bana. Y eşittir. Evet. 2 doğrusu etrafında döndüreceğim. Tamam mı? Y eşittir 2 doğrusu. Şöyle çizeyim ki demin silmemin sebebi oydu. Daha rahat görün diye. Şurası ne hocam söyleyin bana hemen. Evet. Y eşittir 2 değil midir? Şimdi bana şimdi döndüreceğimiz ekseni yine biz bir şeye bakalım hocam. Sarıyla bir görelim. Şu ekseni ne yapacağım söyleyin bana. Y eşittir hocam. Evet. 2 doğrusu etrafında döndüreceğim bakın. Şimdi hocam o kadar açık belli oluyor ki bakın mavi neresi? Yani var ya yazmasam bile direkt belli oluyor bakın. Ne yapacağımı söyleyin. Mavi çizgi hocam neresi? Ben var ya şu an çok acayip gördüm arkadaşlar ya. Siz de heyecanlandınız benim gibi. Bakın. Hocam şurada bir mavi çizgi var ya. Vallahi çok güzel gördüm bakın. Şu mavi çizgiden nereye çıkarıyorum söyleyin. Şu boşluğu çıkarmam lazım. Boşluk kim bakın?
Hocam kırmızı çizgi gördünüz mü? Mavi çizginin karesinden kırmızı çizginin karesini çıkartacağım hocam. Şimdi lütfen size şunu istiyorum. Bana buradan açık yüreklilikle şeyi söyleyin. Neydi o? Mavinin olduğu yeri. Şurası x değil mi hocam benim? Söyleyin bana. Burası da hocam o zaman fx olmaz mı? Söyler misiniz bana? Şurası fx değil mi? Zaten tamamının 2 birim olduğu gözüküyor. Sadece hani şurayı anlamanız için bunu göstermek istedim. Yani tüm o zaman benim yine mavinin yarıçapı dediğim olay kaç birim arkadaşlar söyleyin bana. Evet. 2 birim değil mi? Doğru mudur? 2 birim değil mi? Kırmızının yarıçapı dediğim yer neresi söyleyin bana. Kırmızının yarıçapı dediğim yer neresi arkadaşlar? Mavi haptan kırmızı hapı çıkartacağım biliyorsunuz. Evet. Hocam kırmızının yarıçapı dediğim yerde şu değil midir? Dikkat edin, şu x'i ben boşuna çizmedim buraya değil mi? Şurada kalan bölgenin şuraya kadar olan yere ben eğer x dersem hocam şurası ne olur benim için söyleyin. Fx mi olur? Doğru mudur? Nereden indiriyorsanız siz için x orası zaten. O zaman tamamı kaç birim hocam söyleyin bana. Evet. Tamamı da 2 birim değil mi? O zaman evet benim kırmızının şeyi ne oluyor yarıçapı her zaman? Evet. 2 eksi fx olmaz mı? Doğru mudur? O zaman söyleyin bana. Şimdi bana şey yapın hocam artık şeyimizi söyleyin. Hacmimizi. Ne yapacağım? Mavinin karesinden kırmızının karesini çıkartacağım. Söyleyin. Pi çarpı sınırlar nereden nereye? Evet. Sıfırdan nereye hocam söyleyin bana. 1'e. Doğru mudur? Sıfırdan 1'e. Evet. Ne yapıyorum? Söyleyin. 2'nin karesi diyorum. Evet. Eksi diyorum hocam. Sınırımız nereden nereye? Pi çarpı evet. Sıfırdan 1'e. Hocam kırmızının neresi bakın? Evet. 2 eksi fx'in karesi. Tabii ki hocam sınırımızın neye bağlı olduğunu biliyorsunuz zaten. Evet, kime bağlı sınırımız? OX ekseni dik olduğu için zaten kesinlikle sınırımız kime bağlı? Evet söyleyin. Şeyi bozmayalım. Şuraya dx diyelim hocam. Şuraya ne diyelim? Dx diyelim. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah anlamışsınızdır. Mavi çizgimiz belli, kırmızı çizgimiz belli. Mavi çizginin karesinden kırmızı çizginin karesini çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şunu yapmak istiyorum ben öncelikle sizlere. Tabii ki şu an bu videomu sonlandırdık. Bundan sonraki videomuzda ben size silindirik kabuk yöntemini anlatacağım. Ondan sonraki videomuzda da disk yöntemi ve silindirik kabuk yöntemini birleştirerek bütün farklı tarz soruları ne yapacağım arkadaşlar? Çözeceğim size. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.